Ve ilk hücum Anadolu Efes'ten geliyor. Shane larkin hücumu taşıyan isim. Buğrahan kendine pozisyon yarattı, 3 sayılık atışı. Buğrahan Tuncer muazzam bir açılış yaptı mücadelede. Alex Perez şimdi hücumu taşıyor. Buğrahan Tuncer bir an için yerde kalmıştı. 3 sayılık atış isabetli. Harrison perdeden faydalandı. Orada koridoru buldu. Blok geliyor. Petrushev. Oktay Üçsayılık Can Öğüt perdeden çıktı. Shane Larkin onu savunuyordu. Can Öğüt şimdi çembere gitti.
İyi pas.
Harika bir pas çıkarttı orada Can Öğüt. Alex Perez aradan geçmek istedi. Tibor Pleiss'tan iyi savunma. Buğrahan Tuncer. 3 sayılık atış Buğrahan Tuncer'den isabeti buluyor Buğrahan Tuncer. Tyler Ennis köşeden 3 sayılık atış isabetli. Beaubois var karşısında Alex Perez'in. 5 saniye hücum süresinin sona ermesine Alex Perez oradan geçti ve turnikeyi bıraktı.
Geçti. Şimdi Harrison bambaşka bir tarafa gönderdi Beaubois'yı. Ama Beaubois rövanş peşinde. Aldı rövanşı.
Ve o rövanşı da aldı. Cevap geliyor Beaubois'dan. Tyler Ennis çembere yöneldi. Sağ el atışı Tyler Ennis'in zor pozisyonda bitiriyor Tyler Ennis. Buğrahan Tuncer. Shane Larkin'den Moerman'a. Moerman tamamlıyor. Tuncer çembere gitti. Pleiss'la oynadı. Elijah Bryant, Shane Larkin 5 saniye kala atışını kullandı. İsabeti buldu. Pleiss'ın perdesi. Shane Larkin boş kaldı. Perde üstüne 3 sayılık atış isabetli değil. Buğrahan Tuncer İyi okudu topu ve sonrasında tamamlıyor Larkin'in yarım kalan işini. Tyler Ennis. Shane Larkin araya girdi. Ve araya girdiği gibi bu potaya gelmesi de bir oldu. Larkin'e verdi pası. Pleiss'ın perdesi. Shane Larkin, Tibor Pleiss'la oynadı.
Oo.
Tibor Pleiss.
Şimdi Harrison kenarda değişmek için.
Beaubois çıktı perdeden. Moerman'la oynuyor. Moerman'dan 3 sayılık atış isabetli. Beaubois bu kez kendi atmadı ama Dorukhan Engin Deniz çıkarttı dışarı şimdi. Harrison 3 sayılık atış el üstünden. Harrison isabeti buldu. Aaron Harrison, Erten Gazi onu savunuyordu. Şimdi dönerek atış isabetli. Çok zor atışı isabetli.
31-10'luk bir seri geldi. Bu kadar denk giden bir maç.
Oh, Buğrahan Tuncer süre dolarken
Rotasyonla.
Aaron Harrison kendine pozisyon yarattı. Atış başarılı değil. Tibor Pleiss elinden kaçırdı ve düdük geliyor. Berk Demir tamamladı. Artık mücadele sona eriyor sevgili basketbol severler.